Kıymetli çiftçilerim merhabalar. Poyraz damlarındayız bugün. Salihli'deyiz. Poyraz damları. 3 yaşında fidanlarımız var. Toprağımız çok kuvvetli. Ve burada suyumuz da var. Ve yazında biber de dikilmişti. Bir 400-450 tane fidan var. Onları ne yapıyoruz? Yani toprağın veriminden dolayı ince ince cılız cılız büyüdükleri için bunlara şekil budaması veriyoruz. Yani boylarını hemen hemen göbeğim hizasındalar. Böyle teke düşürüyoruz. Bir şekil veriyoruz. Hepsini aynı seviyeye getiriyoruz kıymetli çiftçiler. Tepe kamerasıyla güzel bir budama yapacağız. Çok ince cılız büyüdükleri için bunları artık gövdeyi kalınlaştıracağız. Bunları tamamen güçlendirmemiz ve meyveye çevirmemiz lazım. Az da olsa seneye de meyve alacağız bunlardan. Böyle boya boya ince ince büyümelerini istemiyoruz biz artık. Yani sağdan soldan büyümelerini istiyoruz. Bu bahçeyi hatırlarsınız. Canlı yayın yapmıştım ben. Şu katliam yapmışlardı ya. 2 ay önce. O bahçe. Kıymetli çiftçiler, şöyle bir fidanı daha budayalım bakalım. Hemen gösteriyoruz. Şöyle dipleri dibinden alıyoruz. Diş bırakmamaya özen gösteriyoruz. Evet. Öncelik işimiz şöyle bir dibi temizledik. Çok böyle yere sarkan etekler var. Şöyle alıyoruz. Bir tık yukarı kaldırıyoruz. Evet. Baktık ağacımıza. Tepe. Ortada çok gereksiz bir dalım var. Onu testereyle alacağım. Çünkü ortayı tam bir gobleye dönüştüreceğim bunu buradan aldığım zaman. Evet. Aldım onu. Şimdi tepeleri birazcık alçaltmam lazım.
Çünkü tüm bahçem hepsi aynı oranda büyümesi için, aynı seviyede büyümesi için. Ortadaki ince gereksizleri kesiyorum. Hastalık biliyorsunuz ilk ortadan gelir çünkü. Evet. Üste binenleri de alalım. Sıkışıklık yaratanları da çıkaralım. Evet. Döndük bu tarafa. Evet. Fidanımız bir tık yukarı kaldırıldı. Orta çok güzel açıldı. Bu şekilde çok güzel bir görüntü oluştu. Hep beraber sağlıklı, huzurlu, mutlu yaşayalım. Yani şunun gibiydi fidan. Gördünüz mü? Şunun gibi oldu. Olay bu. Beraberce budadık işte. Daha güzel dikkatli görmeniz için şöyle bunu aldım. Aynı zamanda telefona koydum ki nasıl çekim yapıyorum onu göstermek için. Evet. Geldik bu tarafa. Şuradaki dibi alıyorum kıymetli çiftçiler. Düzgün bir şekilde. Şuradaki dibi alıyorum düzgün bir şekilde. Şöyle dipten. Evet. Hoppa. Bunu aldım. Hoppa. Şunu aldık. Çok yavaş yapıyorum bu sefer sizin için. İyi anlayın diye kıymetli çiftçiler.
Onları da aldım. Dip temizliğimizi yaptık. Yani yıllarca bunları büyütmüşüz biz. Gerek yok yani. Gövdeyi bazen sıyırıyorsunuz. Çok fazla da çıplak bırakmayın kıymetli çiftçiler. Yoksa güneş yakar. Anladık? O kadar yukarı sıyırmanın bir anlamı yok. Bakıyoruz ki şimdi ağacımıza. Dipleri temizledik. Bir ağaç formuna geldi mi? Bakıyoruz ki evet, bir ağaç formuna geldi. Yani bir %30'luk bir dipten bir enerji gitti. Bu da benim çarşamba pazarım. Değerli çiftçiler, ne kadar dağınığım görüyorsunuz. Bazen soruyorlar, hocam tek başına mısınız? Evet, tek başınayız. Aslında tek başına değiliz de onca binlerce canlılar, binlerce kuşlar, örtü böcek, doğa vesaire. Neyse, fazla lafı uzatmayayım, ağacımı budamaya devam edeyim. Şimdi yapmam gereken ne biliyor musunuz? Tepeyi düşürmem gerekiyor. Bu çok önemli bir nokta kıymetli çiftçiler. O kadar yakından çekim yapacağım ki hepiniz de göreceksiniz onu. Bakıyorum ki benim şurada sola giden bir dalım var mı? Şöyle bir dalım var. Ortaya bakıyorum. Tamamen gereksiz mi şu orta? Bence de evet, tamamen gereksiz bu orta. Şu gereksiz tamamen. O zaman bunu ben buradan alıyorum. Evet. Birazcık yüksekten kesiyorum. Sıfır kesersem bırakacağım şu sağdaki dal çart diye kırılır. Ondan dolayı birazcık şöyle bir bıraktım. İç kısımları böyle bir temizliyorum. Tamam mı? Sağdaki dal kaldı şimdi. Sağdaki dalı da tam şu aşağıdan kesiyorum kıymetli çiftçiler. Şöyle şuradan kesiyorum. Evet. Onu da çıkardım. Yan yana birkaç tane lider var. Şu liderleri çıkardım. Şunun bir tepe vurumunu yapayım. Tepe vurumunu yaptım. 3 yaşında bir fidanın budaması kıymetli çiftçilerim bu. Evet. Bir sallıyorum. Şimdi güzel güzel ince ara yapacağım. İnceleri, cılızları, yara bereleri alıyorum bu arada. Evet. Eminim çok yakından görüyorsunuzdur şu anda. Çünkü neden? Bir elimde de telefon var. Telefon neden var? O kadar telefonda da bağlantı yaptım ki aynı zamanda keserken şöyle baş kameramın çok net göstermesi için telefon yardımı alıyorum şu anda. Telefon yardımı alıyorum. Evet. Dönüyoruz bu tarafa. İnceleri, cılızları alıyorum. İnce aramda.
Evet, araya sıkışanlar var. Onları alıyorum. Yani birazcık daha kuvvetli oldu benim fidanlarım. Enerji birazcık daha gövdeye gidecek çünkü. Döndük. Kıymetli çiftçiler. Şöyle bir fidan oldu. Ne olacak şimdi? Kestiğim dallar önce gövde kalınlaşacak. <coughs> Güzel bir fidana bürünecek kıymetli çiftçiler. Bu şekilde ideal. Peki hocam yaptığınız baştaki ağaçlar nasıl derseniz onlara bakalım mı? İki sırayı bitirdim şimdilik. Hep üzüm bağları var tabii burada. Yola sıfır bir de burası. Köye de şu anda 500 metre. Zaten şurada ileride hoş geldiniz diyor köyümüze. Bu da baştaki ağaçlar. Şu andan görüyorsunuz ki ip gibi oldular kıymetli çiftçiler. Şöyle bir goble şeklini verdim görüyorsunuz. Şu baştan başladım. Şöyle ip gibi o kırmızı levhaya kadar gidiyor. Zaten bu bahçeyi yazında paylaşacağım. Bahçemin ilerinde bir tarla sonrasında bir bahçe var biliyorsunuz. O bahçeyi ben 1,5-2 ay önce canlı yayın çekmiştim. Hani büyük ağaçları biraz katliam yapmışlardı. Canlı yayın altına da bir yorum yazdılar bana. Bu köyde yaşayan bir vatandaş, hocam farklı algı yaratıyorsun. O ağaçlar sizden bir gün sonra söküldü. Söküm yapılıp başka yere taşındığı için o kadar katliam yapıldı dendi bize. Ben de hayal kırıklığına uğradım. Hani belki haklılar dedim. Haklı olsalar bile söküm esnasında bile ağaçlar böyle katledilemez. Sonuç ne oldu? Bir gün sonra, yani benden canlı yayınımdan bir gün sonra söküldü denilen bahçelere bakıyoruz. Aradan 1,5 ay geçti ve maalesef sökülmedi. Ve bakıyorum ki bahçe sökülmemiş. Evet. Burada güya gençleştirme budaması yapılmış kıymetli çiftçiler. Buyurun bakın. Ağaçların durumunu görüyor musunuz? Yazık, yazık, yazık. Yani 2 ay önce de ben burada canlı yayın yaptığım zaman aynı böyleydi. Ve şu anda da bu şekilde. Bana Eren Bey sizden bir gün sonra bu tarla söküldü, başka yere aktarıldı dediler. Ve 1,5-2 ay sonra geldim ve aynısı gibi duruyormuş.
Şu sağdaki komşuya da bakalım mı kıymetli çiftçiler? Şu an bulunduğum bahçe benim bahçe bu arada. Budamasını daha yapıyorum, bitmedi. Sağdaki bahçede şöyle Salili kursiyerlerini burada ben budama yaptırmıştım. Hem bulunduğum bahçede hem sağımdaki komşuya hemen göstereceğim. Bir tane de Edremit cinsi bunlar. Bir tane de büyük ağaçlı budamıştım. Çünkü bahçenin çok büyük problemleri vardı burada. O bir ağaç budadıktan sonra bahçe sahibi ya da budamacılar gelmiş buraya budamışlar. Bakın şurayı şu ağacı budamıştım ben. Bunu yani hep böyle YouTube'da bu video var. Hep böyle kütler vardı. Ağaçlara bir nevi anjiyo etkisi yarattık. Yani 2-3 ay sonra da her yerden sürgünler verecek bu ağaçta. Hani temizledik bir nevi. Sonra bizden bir ay sonra da bu bahçede budama yapıldı. Yani görüyor musunuz? Bakın. Hoppa. Bizden bir ay sonra da budama yapıldı burada. Görüyorsunuz ne biçim bir budama. Gördünüz mü kütleri? Çok fazla alkali leke var bu ağaçlarda. Yani hep diyorum ya, şunları dipten kesmeyene kadar ağacımız kendine gelmez demiştik. Şimdi bu bahçede benim, hani evet bunlar da şu anda gelişi hiç de hoş değil. Bakalım göreceğiz şimdi. Seneye nasıl olacak? Değerli çiftçilerim. Bir tane amcamız geldi yanımıza, bakalım.
Bunun ağacın gene aha tamam. Gördüm.
Bakalım ne için gelmiş amcamız. Amcacım buyur.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam amcacım.
Adın ne?
Eren Vural.
Eren Vural. Ha. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk amcacım.
Akhisar'da benim damat var, öğretmen.
He.
Kız var, sağ ol.
Evet.
Sağ ol, eksik olma.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim Allah'a şükür. Aşağıda kahvenin sahibiyim ben o meydanın.
Bu köyün kahvesi mi?
Canım tabii. Atatürk heykeli falan var orada. Evet.
Evet abi.
Şimdi bak.
Bu da benim bir aile dostumun şeyi. Benim damadın şurada 70-80 ağaç bir zeytini var.
He.
Hemen şu arka tarafta o top sahasının yanında.
Evet.
Ya bunlar çok çok titiz bunlar ya. İlla baba şöyle benim damattan kız.
Kimler? He. Şimdi beni siz mi tanıyorsunuz abi?
O tarif etti baba dedi böyle böyle dedi. Ben de Salih'e gidecektim.
He.
3 senelik ağaç şekil budaması olur mu? Gerçi bu sene ektik biz de.
E bak bunlar 3 yaşında mı?
Ha.
Bak bunlar da 3 yaşında.
Ama bu toprakta bizimkinden. Eren onu bir yerinde görsek nasıl olur dayım be?
Burada mı?
Ha.
Hani sadece resmine artı anlaşsak bile benim zamanım yok ki amca.
Eren bunu bir şeyler yapacağız. Bunlar hasta bunlar.
Kimler hasta?
Şey benim kız çok <laughs> çok titiz. Bildiğin gibi değil Eren'im. Hem bir tanışmış olalım tabii canım olur mu?
Vallahi.
Senin danışmanın telefonunu almış. Sen Bergamalısın. E tamam işte.
Evet, evet. Evet, evet, evet.
Nasıl yapacağız Eren'im bunu?
Vallahi abi resimleri çeksinler. Ben şimdi buradan bir yere ayrılamıyorum. Hani budama yaptım ya, yapıyorum şimdi. Bir yere ayrılamıyorum.
Eren'im bunu nasıl yapacağız çocuğum ya? Hemen yer.
80 ağacı kendisi de budar ya abi.
Olmaz. Benim kız öğretmen kocası bunu çok titizdir o.
Akhisar'da eğitimim var 23 Şubat'ta, kursa katılsınlar. Büyük bir.
Eren ilk defa bir düzen tutacağız buna.
Tamam.
Bunu ne yapacağız bir...
O zaman akşam 5 gibi gel.
Ha. Hı.
Tamam mı abi?
Ha.
5 gibi senin bahçeme 5 dakika bakıp gelelim. Tamam mı abi?
Eren'im çok sağ ol.
Ne demek abi?
Kıyamam sana ya. Olur mu öyle şey ya? Olur mu öyle şey ya?
Siz şimdi kahvede mi? Kahve mi işletiyorsunuz?
Benim kiracı kira. Bizim iş geniştir Eren'im. Hemen buradan var ya sağ taraftaki kiracı. O daha evvel. Ya benim kahvede de o bıraktı o.
Tamam 5 gibi abi sen gel. Tamam mı?
Ne demek Eren'im ya?
5 gibi hemen arabayla 5 dakika bakıp gelelim o zaman.
Tamam Eren'cim.
Tamam abi.
Bundan sonra dost olacağız, her zaman gelecek benim için. Ben de çok hastayım. Oğlan yok bende, iki kız var.
Ha.
Bu benim sattam gibidir bu.
Ha. Beni evlatlık al abi. <laughs>
Almam Eren'im ya. Ben de zeytin hastasıyımdır.
Siz beni tanımıyorsunuz ama değil mi abi?
Tanımıyorum. Bunlar benim aile dostum olur.
Ha, bahçe sahibi.
Hüseyinler. Hüseyin tanıyor mu?
Ha. He, tanıyorum, tanıyorum.
Benim canım ciğerim var.
Evet.
Ya de bir Yurdal abi de geldi de çok geçelerdi de benim canım ciğerim.
Yurdal abi.
Yurdal Turan.
Tamam abi. Neyse budadık, şekil verdik. Bir şey benzemiş mi ağaçlar?
Eren'im. Eren'im bak. Bağın içine sağ ayağımı attım mı beni iyi dinle.
He.
Ben 79 yaşındayım.
İyi maşallah.
Sağ ayağımı attım mı hemen bağın karakterini anlarım. Pamuk tarlasına sağ ayağımı attım mı anlarım. Fakat bunda cahilim.
Zeytinli.
Bilmediğime de fazla cakcak etmem.
E bilsen zaten beğenmezsin şu an bu budamayı abi.
Olur mu öyle şey? Olur mu ya? Şekil budaması.
Evet. Zor bir budama değil mi abi? Bakın şu an bu sıraya hepsi aynı, birbirine benziyor mu abi?
Gördüm ben Eren'im, okuma bana.
Evet. Eyvallah abi, sağ olasın abim.
Saygı.
Teşekkür ederim.
Bankada bir işim var. Ben 4.30'da geleceğim.
Tamam tamam. 5 gibi gelsen abi.
Tamam yavrum.
Tamam abi.
Tamam Eren'cim.
Hadi görüşürüz.
En son bahçe sahibine bir tane fidan kestireyim dedim. Bugün bitiriyoruz budamayı. Makasımı verdim, testeremi verdim. Bir tane dal kesecek parmak kalınlığında. Hani makasımı çok merak ediyorsunuz ya. İlham makasta diyorsunuz ya. Ha dedim al şu makasımı da şu ağacı sen budayı ver diye. Bir de ne göreyim. Yani verdim makası, kaldı üstünde, yani kesemedi. O zaman ben alayım. Demek ki neymiş? İlham. <laughs> Baya bastırmışsın burayı. Alıyoruz. Şöyle bu kadar. Hani inanın hani bahçe sahibi biraz böyle zorladı, zorladı, zorladı. Yani her şey makasla değilmiş.
Yani hocam doğru söylüyorsun.
Yani tekrardan söylüyorum kıymetli çiftçiler. Hocam ne varsa makasınızda diyorsunuz ya. Aynı kaliteden biraz önce kamera açmadan önce bahçe sahibine kestireyim dedim. Ya bayağı bir zorlandı. Niye zorlandın o kadar?
Vallahi bilmiyorum, anlamadım ben.
Bu herhalde hani artık yıllarca böyle bilek çalıştığından dolayı onun da verdiği bir şey olabilir mi?
Bence öyle.
Demek ki her şey makasla değilmiş.
Makas da değil.
Kıymetli çiftçilerim, ben bahçeyi bitirdim. Koca arazi ip gibi oldu. Mini minnacık. Bunları bir de size seneye gireceği şekilleri göstereceğiz. Baktığımız zaman şu anda ip gibi 4 yaşındaki fidanlarımız oldu. Hemen şu büyük ağaçların arkasında da aynı yaşta fidanlar var. Hemen onu bir görelim. Onlar bizimkinden daha daha büyükler. Bakalım farkımız olacak mı? Ben sabretmeyi seviyorum biliyorsunuz. Bakalım Poyraz damlarındaki bahçemiz sezonda ne hale gelecek? Beraber göreceğiz. Yıl Şubat 2025, 5-6 ay sonrasını sizlere göstereceğim. Yani şu anda göbek hizamda diyebiliriz. Tabii yazın da buralar hepsi üzüm bağı olacak. Çok güzel oluyor buralar. Bahçemiz bu şekilde.
Evet. Burası da bizim bahçeyle aynı yaşta. Budanmış burası da. Şöyle budanmış. Sulamalar daha duruyor. Güzel bir bahçe burası. Evet, bayağı yüksekler zaten. Büyük bir bahçe, güzel bir bahçe. Evet. Verimli topraklar tabii. Tabii budaması yeni yapılmış. Dallar parçalanmış burada. Şöyle boy verilmiş. Tahmini bu da 4-5 yaşlarında. Çünkü verimli topraklar buralar. Yani çok güzel çalışmalar yapılmış. Bakalım nasıl olacak. O zaman değerli takipçiler, biz sezona başlamak üzere, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Poyraz Damları Salihli'den herkese selam olsun. Yani bu bahçeyle diğer bahçenin arasındaki farkı göreceğiz. Görüyorsunuz ne kadar profesyonelce bir işler yapılmış burada. Bakalım nasıl olacak.